Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şu gördüğünüz yazmamın üzerine çok harika bir model göstereceğim. Ee, uzun zamandır video çekemiyordum. Ara ara artık video çekeceğim. Bu modelde Instagram üzerinden takipçim gönderdi. Ee, şöyle göstereyim. Alt sırasını buradaki dokuz yüz beş numara altın başak ipimle yapacağım. Ortadaki e, çiçeklerini buradaki Yabalı marka, hemen renk numarasını söyleyeyim. altı yüz on numara bir ipim var. Burada da bir pembe ipim var. Yine yazmamla uyumlu renkte. Bununla yapacağım. Tekrar üst sırasını da buradaki krem rengi ipimle devam edeceğim. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet, ipimi sardım. Şimdi hemen bir düğüm atarak başlıyorum. Şöyle bir tane düğüm attım. Kenarına ikişer zincir çekerek tığlamamı yapmıştım zaten yazmama. Şöyle. Bunun hemen herhangi bir tığlamanın altından girerek ipimi buraya sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bir tane ufak bir örümcek yapıyorum. Çok aşırı büyük de değil, çok aşırı küçük de değil. Şu şekilde. İki kez tığ başı alıyorum. Bir, iki kutu atlayarak üçüncü kutumun içinden geçiyorum. Önce bir kez, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım şu şekilde. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Bir yuva oluşturmam gerekiyor. Bir kez baş aldım. Trabzanımın altından girdim, oluşturduğum trabzanın iki, iki şeklinde çıktım. Şöyle biraz yerleştiriyorum. Şimdi buraya bunun gibi sekiz tane trabzan yapıyorum. Birini yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Şu şekilde sekiz tane trabzan yaptım. Bunu hemen yanındaki kutucuğun altından bir sık iğne ile giriyorum. Buraya sabitliyorum. Tekrar bir tane zincir çektim. Yine çok aşırı büyük olmayacak bir örümcek yapıyorum. Şu şekilde iki kez baş aldım. İki tane kutucuk atladım. Üçüncünün altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Trabzanın altından girdim. iki, iki diye çıktım. Bir kez baş aldım. Trabzanın altından girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Trabzanın altından giriyorum. iki, iki şeklinde çıktım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane trabzan yaptım yine. Yine bunu da hemen yanındaki kutucuğun altından bir sık iğne ile giriyorum. Bu şu şekilde. Alt sıramız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben birkaç tane daha yaparak hemen ortasını göstereceğim. Daha sonrasında da üst, üstünü göstereceğim. Evet hanımlar, şöyle ben birkaç tane daha yaptım, çoğalttım. Alt sıramızı. Alt sıramız bu şekilde olacak. Hemen üst sıramıza geçelim. Önce sarı ipimi alıyorum. Yine bir düğüm atıyorum. Şimdi ilk yuvamızdan ipimi sabitliyorum. Şu şekilde kaydıracağım daha sonrasında şöyle. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yuvanın içinden girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Yuvanın içinden girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Yuvanın içinden girdim. iki, iki şeklinde çıkarak üç oldu.
dört, buraya beş tane trabzan yapıyorum. Şu şekilde beş tane trabzan yaptım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Siz elinizin sıklığına, seyrekliğine göre altıya düşürüp sekize çıkarabilirsiniz. Modelimin arka tarafını çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesinden baş almadan battım. Yuvamı burada oluşturdum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim şu şekilde. Bir kez baş aldım. Yaptığım yuvanın içinden girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Yaptığım yuvanın içinden girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Buradaki yaptığım trabzanlarımı on bire tamamlayacağım. Baştaki zincirimle beraber on iki tane trabzan olmuş olacak. Şimdi iki tane yapmış oldum. Zincirimle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şu şekilde. on iki tane sıra sıra trabzan yaptım arkadaşlar. on bir tane yaptım. Bir tane de zincirim vardı. Onu da sayıyorum on iki. on iki tane. Burada bir tane zincir çekip modelimi buradan ipini kesiyorum. Daha sonra bu ipleri yakacağım. Ee, ara modelleri bu şekilde oluyor. Şimdi tekrar pembe ipimle devam edeceğim. Pembe ipimle bir tane boşluk bırakarak devam edeceğim. Hemen modelimi alıyorum. Şöyle buradaki arayı boş bırakıyorum. Üçüncü aradan devam ediyorum. Eğer burayı yaparsam çok sık olur modelimiz. Marullanma yapabilir. O yüzden buradan devam edeceğim. Pembe ipimle başlıyorum. Hızlıca başlayacağım. Daha sonrasında ben devam ettireceğim. Şöyle burayı boş bıraktım. Buradan devam ediyorum. İpimi buraya sabitledim. Ve bu şekilde aynı buradaki gibi trabzanlar yapacağız. Ben hemen bu trabzanımı ve bu trabzanlarımı yaptıktan sonra üstün yapımı için geleceğim. Evet hanımlar, şöyle ben ortasını da yaptım. Biraz da derleyip topladım modelimi. Şimdi hemen üstün yapımına geçelim.
Şöyle modelimin ilk trabzanın tepesine baş almadan batıyorum. İpimi buraya sabitledim. Bir, iki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yanındaki trabzanın altından girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından girdim. Arasından şöyle bir kirpik oluşturdum. İki tane de zincir çekip yine hemen diğer yandaki trabzanın arasından giriyorum. Baş almadan şu şekilde. Bu şekilde beş tane taç yapacağız. iki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yanındaki trabzanın tepesinden batıyorum. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın arasından girdim. Kirpiğimi oluşturdum şu şekilde. Tekrar iki tane zincir çektim. Hemen yanındaki trabzanın altından baş almadan battım. Şu şekilde. İki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yanındaki trabzanın tepesinden girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine yaptığım trabzanın arasından girdim. Kirpiğimi oluşturdum. iki zincir çektim. Baş almadan yanındaki trabzanın tepesinden girdim. üç oldu. Şu üç tane taç yaptık. Bunu beşe tamamlıyoruz. bir, iki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yanındaki trabzanın tepesinden girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın arasından girdim. Kirpiğimi oluşturdum. iki zincir çektim. Hemen yanındaki trabzanın tepesine baş almadan girdim.
İki zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yanındaki trabzanın tepesinden giriyorum. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aradan girdim. iki zincir çektim. Son kalan trabzanımın tepesinden giriyorum. Şu şekilde. Bir tane de zincir çektim. Şöyle göstereyim. beş tane tacımızı yaptık. Bir zincir çekiyorum. Bir tane normal boy bir örümcek yapıyorum. Hemen ortadaki boş bıraktığım yuvadan baş almadan girdim. Şu şekilde. Bir tane daha zincir çekiyorum. Yine bir tane trabzan, e, örümcek yaptım. Şu şekilde. Tekrar baş almadan yanındaki trabzanımın tepesinden girdim. Yine burada iki zincir çekerek bir baş alarak sıra sıra her trabzanın tepesine batarak devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Ben hemen diğer çiçeklerimin tepesinin tacını da yapıp size son halini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, diğer ikisinin tacını da yaptım. Modelimizin tamamı bu şekilde oluyor. Çok güzel, e, ütüden de geçirmediğim halde kalıp gibi duran bir model oldu. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.